Evet, soğuk olacak bir de.
Parket değil de ne o? Otomat var.
Hı hı.
Çiğ süt otomatı.
Ha evet, onlar bizim taluğunun süt. Jersey'in beyazı, Jersey'in ezinesi.
O zaman iki tane bundan alalım, bir tane şundan.
Çok ödüllü Coral Woman filmini izlemeden önce Gamze İneceli
Hiç bırakmadı. Aynı şimdi de grubun sürdürülebilirlik e,
Sürdürülebilir kalkınmanın en önemli bileşenlerinden biri de su yönetimi. Bu konuda karşı karşıya olduğumuz önemli sorunlar mevcut. Eminim birbirinden değerli konuşmacılar bugün bunları ele alacak. Suyun stratejik önemi de yıllar geçtikçe artıyor. Tıpkı enerji ve diğer ham madde kaynakları gibi su da uluslararası ilişkilerin önemli bir konusu haline geldi. Kuraklıklar ve buna bağlı olarak gelişen gıda krizlerinin yol açtığı göçler toplumsal gerilim fayları yaratmaya başlıyor. Bunlara göğüs germenin yolu akılcı, planlı politikalardan, toplumsal ve uluslararası işbirliğinden ve dayanışmadan geçiyor. Gündelik ve ekonomik hayatımıza dahil etmemiz ayrıca tasarruf, İster deniz, güneş, kum ağırlıklı kitle turizminde, ister kültür turizmi ya da alternatif turizm türlerinde gastronomi önemli bir ağırlığa sahip. Yeme içme mekanları ve çeşitliliği, yöresel tatlar, yöresel ürünler gidilecek yer seçiminde artık önemli bir yer oynuyor.
Biz bu konuda en şanslı ülkelerden birisiyiz. İnanılmaz bir mutfak zenginliğine sahibiz. Gastronomi alanındaki tanıtım faaliyetlerine de giderek daha çok ağırlık veriyoruz. Türk mutfağını dünya markası yapmak amacıyla katılımcı bir yaklaşımla çalışıyoruz.
Zorlu iklim koşulları ile karşı karşıya kaldığımız yirmi birinci yüzyılda üzülerek belirtmek isterim ki dünyanın karşı karşıya kaldığı belki de en önemli tehdit kuraklık olarak çıkıyor karşımıza. Yeni kuşakları bu konuda eğitmemiz ve durumun ciddiyetini, önemini anlatmamız gerekiyor. Gastronomi, doğa ve tatlı su kaynaklarımızın tam da bu noktada buluşuyor. Bu sene dördüncüsü organize edilen GastroFest, tatlı ve tuzlu su kaynaklarını konu alarak çok önemli bir adım atıyor.